Ekran başındaki değerli izleyicilerim, yanımda kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Aret Kamar hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen ilk soruyla başlıyorum. Tüp bebek tedavisine hazırlık ve tedavi süreci nasıldır, nasıl olmalı?
Şimdi tüp bebek hastası, daha doğrusu çocuğum olmuyor diye gelen hasta bize ilk gelişinde yanında o güne kadar yaptırmış olduğu bütün testleri getirir. Biz de o testlere bakarak daha önce ne testler yapılmış, ne eksik yapılmış, işte daha önce düşük yapmış mı, daha önce herhangi bir tedavi olmuş mu, olduğu tedavide herhangi bir problemle karşılaşmış mı, eğer tüp bebek tedavisi oldu da gebe kalmadıysa neden gebe kalmamış, hani yumurta kalitesi mi iyi değilmiş, spermde mi problem varmış, bunları birleştirdiklerinde oluşan embriyo kalitesiyle ilgili bir sorun oluşmuş mu, bunlara bakarız. Bunlara baktıktan sonra eksik olanları gideririz. Biz temel olarak birkaç tane şey istiyoruz, bakıyoruz.
Mesela.
Bir tanesi rahim filmi. Rahim filmi bir kadının ister tüp bebek olsun, ister çocuğum olmuyor desin sadece, mutlaka yaptırması gereken bir tahlil, bir film. Rahim filminde biz rahmin içine bakıyoruz. Rahmin içinde bebeğin yerleşmesini engelleyecek bir problem var mı diye bakıyoruz. Ve biliyorsunuz rahimle yumurtalıklar arasında bağlantıyı sağlayan tüpler var. Tüpler açık mı diye bakıyoruz. Çünkü tüpler kapalıysa eğer, herhangi bir sebeple kapandıysa yumurta ve spermin birbirlerini bulması imkansız olacaktır. Dolayısıyla rahim filmi mutlaka ve mutlaka çekilmelidir. Güzel bir rahim filmi elimizde olmalıdır. Bazen tüp bebek hastaları, biz zaten tüp bebek yapacağız, yumurtayla spermi zaten siz birleştirip bebeği içeriye koyacaksınız.
Evet.
Rahim filmine ne gerek var gibi düşünüyorlar.
Diye düşünüyorlar.
Bu doğru değildir. Çünkü rahmin içerisinde bebeğin yerleşmesini engelleyecek bir şey varsa ya da tüplerdeki bazı problemler bebeğin oraya yerleşmesini de etkileyebilir. Eğer tüpte mesela hidrosalpinx dediğimiz tüpün içinde sıvı dolu olup şiştiği bir durum varsa o sıvılar rahmin içine aktığı için biz oraya bebeği koyduğumuz zaman bebeğin tepesinden aşağı kirli sular boşalacaktır ve bebeğin oraya tutunmasını engelleyecektir.
Hmm. Tabii tutunamaz.
Tutunsa bile düşük olacaktır.
Hmm.
Dolayısıyla rahim filmi benim çocuğum olmuyor diyen birisinin mutlaka yaptırması lazım. Ameliyat geçirenlerin mutlaka yaptırması lazım.
Ne ameliyatı?
Mesela çok basit, diyelim ki bir apandisit ameliyatı oluyor.
Ha.
Apandisit ameliyatı enfekte bir ameliyattır. Neticede bağırsağı açıyorsun, yapıyorsun.
Evet.
E bu ameliyattan sonra tüp tıkanabilir, karın içerisinde yapışıklıklar olabilir. Çikolata kisti olanların mutlaka rahim filmi çektirmesi lazım.
Çikolata kisti olanların bir özelliği daha var. Çikolata kisti mesela biz rahim filmi elimizde varsa diyoruz ki tamam tüpleriniz açık. Ne kadar zaman? Eğer bir cerrahi girişim geçirmediyse bir dört beş sene o filmi kabul ediyoruz. Ama çikolata kisti olanlar her ay adet gördükçe o çikolata kistlerinde de kanama oluyor. Ve film çekiyorsunuz, bu ay tüpler açık gözüküyor. dört ay beş ay sonra bir bakıyorsunuz o çikolata kisti tüpü tıkamış. Dolayısıyla çikolata kisti olanlar çok daha sık filmde isteyebiliyoruz. Tedavi süreci içerisinde herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka rahim filmi olmalı. Sperm testi mutlaka olmalı. Zaten en basiti sperm testi.
Yani işe başlarken bunları istiyoruz.
Mutlaka olmalı. Çünkü bir çift geldiği zaman genelde şöyle bir alışkanlık var. Çocuk olması kadının sorumluluğudur. Çocuğu olmuyorsa kadında problem vardır gibi bir algı var.
Oysa ki
Oysa ki şu anda yüzde elli beş gibi neredeyse, yani yarıdan fazla sperm düşüklükleri nedeniyle çocuk olmuyor. Dolayısıyla biz mesela görüyoruz kadında ufak tefek bir yumurtlama bozukluğu var, işte ufak tefek düzensizlikler oluyor. Hemen başlıyoruz, e, ilaçlar veriyoruz, yumurtlama düzelecek, bilmem ne olacak. Ama yumurtlama düzelecek de acaba o yumurtayı bulabilecek bir sperm var mı? Onun için ilk tahlil mutlaka sperm testi, sonra rahim filmi, ultrason.
hmm. Ama erkekler es- eskiden utanıyordu. Şimdi böyle sizlerin sayenizde teşekkür ederim.
Eskisi gibi değil. Sizin sayenizde. Çünkü bunları göstere göstere aslında bu durumun, yani çocuğu olmaması durumunun bir aslında büyük bir problem olmadığını, bunun tedavisinin olduğunu, bunun tedavisinin ayıp olmadığını gösterdiniz, gösteriyorsunuz.
Sağ olun. Evet. Olmadığını. Olmadığını. Çok şükür.
Eskiden bir çift, şu anda da gerçi biraz öyle ama mesela tüp bebekle hamile kaldığını söylemek istemezdi.
İstemiyorlardı.
Tüp bebek dediğiniz zaman ben çok iyi hatırlıyorum. Bundan on beş yirmi sene evvel muayenehanede bir hastaya tüp bebek yaptıracaksın dediğim zaman hasta diyordu ki ne yani ben şimdi tüp bebeklik miyim, ne demek istiyorsunuz, benim başka türlü çocuğum olmayacak mı deyip tedaviyi bırakanlar oluyordu.
Ya, ya.
Tüp bebeği başkasının spermiyle, başkasının yumurtasıyla yapılan bir işlem olarak görüyorlardı.
Öyleydi. Zannediyorlardı.
Ama şimdi ben tüp bebekle hamile kalan bir çiftin televizyona çıkıp erkekte de problem olsa, kadında da problem olsa rahat rahat konuşabildiğini görüyorum.
Ya.
Demek ki ufak tefek böyle yavaş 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 bir aşamalar kat etmişiz.
Çok şükür. yirmi yedi senedir anlatıyorum hocam.
Maalesef, evet, maalesef bu iş hayatımızın bir parçası. Çünkü bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, kadınların yumurta sayısı azalıyor, erkeklerin sperm sayısında azalmalar var.
Eskisi gibi böyle kolay kolay yüz elli milyon, iki yüz milyon spermler görmüyoruz. Spermler genelde düşüyor. Çünkü dünyanın atmosferi bozuluyor. Yani yediğin yemek bozuluyor, yediğin yemekte bir sürü katkı var.
Evet.
Artık ekmekler bayatlamıyor, yoğurtlar bozulmuyor, dolapta aylarca durursa da ekşimiyor. Bizim zamanımızda, çocukluğumuzda böyle değildi. E tabii bunları yediğin zaman da e, sen ben sağlıklı besleniyorum, yoğurt yiyorum desen bile, ıspanak yiyorum desen de bunun içindeki katkılar bilmem neler insanın maalesef üreme hücrelerini etkiliyor.
Tabii. Ayrıca e, bu konuda çok iddialı konuşuyorum. E, bizim ülkemizde tüp bebek tedavisi çok başarılı.
Kesinlikle öyle.
Herkes, her ülkeden Türkiye'ye geliyorlar, bunu bilin.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Peki e, Aret Hocam, embriyo transferinde nelere dikkat ediyorsunuz?
Embriyo transferi tüp bebeğin en önemli aşaması. Çünkü hani uğraşmışsın, bir şekilde yumurtaları almışsın az ya da çok, spermle birleştirmişsin, embriyo olmuş. Artık rahmin içerisine koyacaksın, tutunsun diye dua edeceksin ve o koyduğun embriyo da iyi çıkarsa doğuracaksın. Şimdi embriyo transferinde dondurulmuş embriyo, bir de taze embriyo transferi var. Taze embriyo transferi demek yumurtayı topladığın ayda embriyoyu dışarıda bekletip sonra rahmin içerisine koymak demek. Bu hemen hemen bu işi yaptıran çiftlerin yüzde yirmisinde oluyor.
Hmm.
Yani biz bugün artık çoğunda dondurulmuş embriyo transferini tercih ediyoruz. Çünkü dondurulmuş embriyo transferi aslında doğala daha yakın bir transfer. Şimdi doğalda ne oluyor? Yumurta bir tane kadında büyüyor. O büyüyen yumurta yumurtlama zamanında spermle rastlaşırsa ve embriyo oluşursa rahme geliyor, yerleşiyor. Yani kadın doğal ayda bir tane yumurtluyor aslında.
Hmm.
E, ama biz tedavi yaparken şansımız çok olsun diye bir sürü yumurta büyütüyoruz.
Tabii.
Verebiliyorsa tabii kadın. E, bir sürü yumurtanın bir sürü de hormonu oluyor. Bir sürü o hormonun da rahmin içinin etkilenebilme ihtimali oluyor. Dolayısıyla aslında çok yumurta topladığımız aylarda içeriye bebek yerleştirirsek rahim bebeği tutmak için çok elverişli olmayabiliyor.
Ne yapıyoruz o zaman?
O zaman biz bebekleri donduruyoruz ve sonra yerleştiriyoruz. Embriyo transferi adet gördüğü zaman zaten her şey sıfırlanıyor kadınlarda.
Rahim içinde ne yapıyorsunuz?
Yani ben şimdi bu ay mesela e, tedavi yaptım. yirmi tane, otuz tane neyse yumurtayı topladım, embriyoları yaptım.
Evet.
Sonra kadın adet görmesini beklediğim zaman kadında her şey normale dönüyor.
Oh.
Baştan yeni bir ay başlıyor. Yeni ayda nelere bakıyoruz? En önemlisi rahmin kalınlığına bakıyoruz. Rahim belli bir kalınlığa gelene kadar ilaçlarla rahmin içerisine destek yapıyoruz.
Bu da yeni bir şey.
Aradığımız kalınlık nedir?
Eskiden bu yoktu. Şimdi daha.
yedi milim, sekiz milim ve üstünde olsun istiyoruz. Onun altındaki rahim içi kalınlıklarında transfer yapılırsa Bebeğin tutunma şansı da daha az oluyor.
Hı.
Tutunduğu zaman düşük yapma şansı da daha fazla oluyor. Onun için ilk önce bebeği koyarken rahim içinin hani tabiri caizse böyle pufidik pufidik olmasını istiyoruz.
Evet.
Hormonların da istediğimiz seviyelerde olmasını istiyoruz. Yani bir yandan rahim kalınlığını takip ediyoruz, bir yandan ilaçlar veriyoruz, bir yandan da hormonları ölçüyoruz. İstediğimiz değerlere geldiğimizde, istediğimiz rahim kalınlığında gördüğümüzde embriyoyu alıp rahmin içerisine koyuyoruz. Bu çok basit bir işlem.
Hı.
Zaten rahim ağzında adet kanının aktığı bir delik, bir yol var.
Evet.
O yolun içerisinden çok yumuşak kateterlerle embriyoyu alıp rahmin içerisine koyuyoruz.
Yerleştiriyoruz.
Hiç ağrı olmuyor, hiçbir şey hissetmiyor bile kadın. Ultrason eşliğinde rahmin içinde uygun olması uygun olan yere embriyoyu bırakıp çıkıyoruz. Ve ondan sonra kadın artık bekleme safhasına geliyor. Ne kadar bekliyor? on iki gün bekliyor.
Hı.
on iki gün sonra test yaptırıyor. Gebe olup olmadığını anlıyor. Bu dönem içerisinde transfer ettiğimiz gibi öyle yerinden kıpırdamayan, duş bile almayan, tuvalete götürülmeyen kadınlar var. Yatakta matakta hizmet gören.
Evet ya, korkuyorlar. Ha- hayır, aksine.
Ee, <laughs> aslında öyle değil. Normalde ben şimdi hastalar bana sorduğu zaman söylüyorum. Şimdi mesela biz bizim merkezimizde transferi yapıyoruz.
Evet.
Transferi yaptıktan sonra herkes e, yarım saat kırk dakika dinlendikten sonra evine gidiyor. Şimdi bu ayağa kalkınca hop diye aşağı düşen bir şey olsa o zaman kimse gebe kalamaz.
Öyle bir şey değil.
E, şimdi evde hamile kalanları düşünün. Ne zaman yumurtladığı belli değil, ne zaman spermle karşılaştığı belli değil, ne zaman hamile kaldığı belli değil. İşe de gidiyor, temizlik de yapıyor, e, spor yapıyorsa hopluyor da zıplıyor da ama gebe kalan kalıyor. Demek ki bu iş hareketle hiçbir alakası yok.
Yok, evet.
Biz sadece çok böyle yorucu işler yapılmamasını istiyoruz. Çünkü korktuğumuz bir şey var. Biz tedavide yumurtalıkları çok yumurta olsun diye uyarıyoruz, büyütüyoruz. Bir yumurtalık küçücük bir boydan kocaman bir boya geliyor içindeki bir sürü yumurtayla beraber. Kadın çok hareket ederse o yumurtalık kendi etrafında top gibi burulup torsiyon dediğimiz durum oluşabiliyor. Yani damarları tıkanabiliyor.
Evet.
Sonra o yumurtalığı tekrar bizim geri çevirip açmamız gerekiyor. Yoksa yumurtalık çürüyor. Dolayısıyla e, biz onun için hamile kalmak için değil, sadece yumurtalıklar bir zarar görmesin diye tedavi gören kadınlarda çok eğilip kalkmalı işler yapmalarını istemiyoruz, o kadar.
Çok ağır falan kaldırmayın. Onun haricinde işinize bakın.
Evet, dikkat etmek lazım.
Sinem, otuz üç yaşındayım. dört yıldır çocuğumuz olmuyor. Tüplerimin tıkalı olduğunu söylediler. Nasıl bir tedavi görmeliyim diyor Aret Kamar hocama.
İki tüp de tıkalıysa o zaman tüp bebek yaptırabilirler. Hı. İki tüpü de tıkalı olanlara sigortalıysalar eğer, sigorta onlara bir rapor düzenleyebiliyor. Sigortadan da faydalanabiliyorlar. Çünkü onların hamile kalmak için beklemeleri gerekli değil. Şimdi normalde bir çift evlendiği zaman işte bir sene içerisinde hamile kalır diye bekliyoruz. Hamile kalmazsa bir süre tedavi yapıyoruz. Olmazsa tüp bebek yapıyoruz. Ama iki tüpü tıkalı olan ya da dışarıya çıkan spermi erkeğin sıfır olanlar kendi kendilerine evde hamile kalmalarına imkan olmadığı için evlendiklerinden bir ay sonra bile tedaviye başlayabilirler. Bunların tedavisi tüp bebekle yapılır.
Peki, yirmi dokuz yaşındayım. Doktorlar tek yumurtam olduğunu söyledi. Yumurtaların çoğalması için ilaç kullanıyorum. Tüp bebek tedavisiyle hamile kalabilir miyim?
Kesinlikle kalabilirler. E, yumurta zaten çoğalmaz. Şimdi her yumurtalığın bir kapasitesi var. Bazı yumurtalık polikistik overler mesela çok yumurta çıkmasın diye uğraşıyoruz. Ona rağmen bir sürü yumurta çıkıyor. E, nasıl onun altından kalkacağımızı düşünüyoruz kadını rahatlatmak için. Bazısı da hani iğneyi tepesinden aşağı versen yine bir yumurta, iki yumurta zor çıkartıyor. Kapasite o kadar. Ama herkes unutmamalıdır ki insanlar evlerinde hep bir yumurtayla gebe kalıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla eğer bir kadının bir yumurtası bile çıkıyorsa çocuk sahibi olabilir, doğurabilir. Ee, sadece bunlar bir anda bir sürü yumurta veremedikleri için bize bir yumurta, bir yumurta, bir yumurta, bir yumurta o iyi gelen yumurtaya ulaşana kadar uğraşmak gerekiyor.
Topluyoruz. Alıyoruz.
Biraz sabırlı olmaları gerekiyor.
Biraz sabır, evet.
Yoksa çocukları olur tabii ki.
Bir de e, hasta e, tüp bebek tedavisinde modunu düşürmemeli. Yani ah yumurtalarım az çıktı, az toplandı, işte bilmem kimin şu kadar çıkmış. Bu modlara girmeyin.
Kesinlikle haklısınız.
Tamamen beyinle de alakalı biraz bu.
Kesinlikle haklısınız. Bir kere tüp bebek tedavisi aslında kadının tedavisi değil. Karı kocanın ve hatta onun etrafında dolaşan kayınvalidelerin de birazcık tedavisi ve kayınpederlerin de tedavisi.
Birlikte.
E, tedaviyle uğraşan çifte ailenin de çok destek olması gerekiyor.
Baskı yapılmamalı, evet.
E, genelde bu iş dediğim gibi kadının sorumluluğu gibi hissediliyor. Kadın hamile kalmadığı zaman da mahcup oluyor. Ben hamile kalamadım, paralar boşa gitti, şimdi annem babam bana ne der, kocam bana ne der durumuna geliyor.
Ya
Böyle olmaması lazım.
olmaması.
Ee, bir gün erkeğin de tedavi olması gerekebilir ya da tüp bebek yaptıran bazı çiftlerde erkek yüzünden tedavi oluyor. Erkekte problem olduğu için kadın o yükü çekmek zorunda kalıyor.
Tabii, tabii canım. Tabii ki.
Madem ki evlenmişler, karı koca birbirlerine destek olacaklar. Bu problemi beraberce çözecekler.
Yani harikasınız hocam. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı operatör doktor Aret Kamar hocama teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir sohbetti.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.